Levent Mercan Mane pozisyonu diyeyim hocam, topu size atayım o zaman.
Bu pozisyonu sen de seyrederken yani ne vardı? Ben faul dahi görmedim bu pozisyonda.
Hı hı.
Verdiği sarı kart var. Pozisyonu izledik taçın kenarında. Hani ben faul olarak da görmedim. Dolayısıyla ben verdiği karta katılmıyorum.
Hocam otuz birde de Kerem Aktürkoğlu topu kaptıktan sonra Bennacer'in arkadan bir müdahalesi var kayarak.
Net bir sarı kart.
otuz dokuzda hocam Fred'in müdahalesiyle Furkan yerde kalıyor. Bir sarı kart beklentisi vardı burada da.
Burada da bir basma var, sarı kart.
Hocam kırk altıncı dakikada Semedo'nun Furkan'a bir müdahalesi var yine ve sarı kart gördü Semedo. Kart doğru mudur?
Doğru.
Kart.
Semedo'nun gördüğü kart doğru.
yetmiş sekizinci dakikada hocam pozisyonu izlerken de dikkatimizi çekmişti. Denswil'in Kerem'le mücadelesinde bir faul beklentisi vardı Kerem Aktürkoğlu'nun ama top taç atışıyla oyun devam etti.
Ya orada Denswil'in topa temasını eğer göz önüne aldıysa ki hatalı sadece.
Hı hı.
Yani Kerem sağdan giderken sol ayağını uzatıyor. Tamamen topu bırakıp adamla olan, rakibiyle olan bir müdahaleye giriyor.
Hı hı.
Net bir sarı kart o pozisyon. Denswil'e gösterilmesi gereken.